Sürdürülebilir Fayda Programı çerçevesinde Borusanlıların çocuklarıyla birlikte buluştuk. Zaman Yolcusu Kreta adlı projenin paylaşım etkinliğini yaptık. Önce iklim krizini tanımlamaya çalıştık. Çocukların bu konuda aslında farkındalık sahibi olduklarını gördük. İklim değişiminin ne olduğunu tanımladık. Bizim etkilerimizi fark ettik ve bunları nasıl değiştirebileceğimizi konuşmaya başladık. Tüketim alışkanlıklarımızı sorgulamaya başladık. Herhangi bir ürünü satın almadan önce dikkat etmemiz gereken şeylerin neler olduğunu çocuklarımızın kendisinin bulmasını sağladık. Takasın ne olduğunu konuşup kendi takas masamızı kurduk. yirmi üç Nisan öncesindeki bu tatlı buluşma aslında bizi bir sürü kazanımla vedaladı, yolcu etti.